WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange yıllardır zorunlu olarak sığındığı Londra'daki Ekvator Büyükelçiliğinden yaka paça çıkartıldı ve gözaltına alındı. İngiltere, Assange'ı ABD'ye iade etmek için uygun zamanı bekliyor. Ancak kamuoyu unutsa da Assange'ın dünyanın iyiliği için yaptıkları unutulacak gibi değil. ABD, Avrupa, Avustralya, Tayvan ve Güney Afrika'dan gazetecilerle Çinli muhalifler ve matematikçiler bir araya gelerek WikiLeaks'i kurdu. Amaçları kamuoyunu bağımsız biçimde bilgilendirmekti. Avustralyalı gazeteci ve internet aktivisti Julian Assange, WikiLeaks organizasyonunun görünen yüzü oldu. 4 Ekim 2006 tarihinde yayına başlayan Wikileaks.org'un veri tabanında 1 milyondan fazla doküman bulunuyor. İpotek cinayeti videosu bugüne dek en çok aranan ve izlenen sızdırması oldu. WikiLeaks yayınladığı raporlarla da çok sayıda yeni medya ödülü kazandı. WikiLeaks 26 Temmuz 2010'da Amerikan ordusunun 2004-2009 yılları arasında Afganistan Savaşı'na ait 92 bin belgeyi dünyanın en prestijli gazeteleri The Guardian, The New York Times ve Der Spiegel dergisiyle birlikte açıkladı. WikiLeaks'in yayınladığı Körfez Savaşı belgeleri ise Amerika'nın Julian Assange'ı hedefe koymasına neden oldu. Afganistan'da ABD'nin öncülüğündeki koalisyon güçlerinin yüzlerce sivili öldürdüğünü ve bunları gizlediğini dünyaya WikiLeaks duyurdu. Amerikan askerlerinin sivil katliamlarını gözler önüne seren belgeler arasında iki Reuters haber ajansı çalışanının da bulunduğu 15 sivilin öldürülmesi görüntüleri vardı. Görüntü kaydı bir Apache helikopterinin kamerası tarafından alındı. Dünya, Guantanamo cezaevinde yaşanan sistematik işkenceleri ilk kez bu belgelerde gördü. Hillary Clinton'ın e-maillerini ABD başkanlık seçimleri sırasında yayınlayan WikiLeaks, dünyada işlerin nasıl yürüdüğünü ifşa etti. IŞİD'in Irak'ta yaptığı Kürt ve Ezidi katliamının bir hafta sonrasına ait bir yazışma, IŞİD'i Katar ve Arabistan'ın destekleyip büyüttüğünü herkesin bildiğini gösteriyordu. WikiLeaks'in Türkiye'yi ilgilendiren en önemli sızıntısı Berat Box oldu. Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın e-mail kutusunun tamamı yayınlandı. Çok sayıda suç, yolsuzluk, entrika bu maillerle ifşa oldu. Albayrak'ın doktora tezini kendisinin yazmadığı, bir grup akademisyene yazdırdığı da bu yazışmalarla kamuoyuna yansıdı. WikiLeaks, batılı ülkelerin yanında Orta Doğu diktatörlükleriyle de mücadele etti. 2015 tarihinde The Saudi Cables kod adıyla çok gizli olarak tasnif edilmiş 500 bin Suudi Arabistan dokümanı paylaşıldı. WikiLeaks'i destekleyen gazetecilere göre tüm bu paylaşım ve ifşalarla dünya daha kötü bir yöne gitmekten kurtuldu. Ancak şu an Assange'ın ve WikiLeaks'in kamuoyunu bilgilendirme adına risk alarak yaptıkları unutulmuş durumda.